Öyle işte.
Bize beyan ver.
Ben şey merak ediyorum. Teyzenin Atatürk hakkında kaç kitap okuduğunu.
Oo.
Sayılmaz.
Sınırsız.
Ha, kaç tane?
Kaç kitap? Şu.
Şum kitap.
Şu kitap.
Yani tüm Atatürk'le ilgili tüm kitapları alıyorsun, değil mi?
Të fëmijëve gjithë i këndonja të shkollë që shkojnë fëmijët këtu. Se unë këtu Atatürk'ün e mësova. Këtu e, a që nuk e dinjë, ama pi fëmijëve ku këndonjën, pi atyre që këndonjën ato në shkollë shkojnë, Atatürk ai shishin, ato i këndonja unë e kam merak. Atatürk'ü si ka let, si ka ishrit, ku ka këndu, ku ka shku, gjithë i di.
Gjithë e di, ë?
Gjithë i di.
Na trego pak.
Ha, gjithë.
Arnavutça ya da Türkçe, Türkçe de anlatabilirsin. Atatürk hakkında okuduklarının her şeyi ne öğrendin Atatürk hakkında?
Evet, okuyorum çünkü. Okuyorum, hoşuma gidiyor. Başka bir şey değil.
Ne öğrendin mesela?
Ne öğrendim?
Ha.
Mesela Atatürk çok babasız büyüdüğü için çok fakir büyümüş. Dayısı almış ona çiftliğe gitmiş, çiftlikte büyümüş. Ben onları okuyorum.
Zor bir hayat.
Hoşuma gidiyor onlar. Onları okuyorum. Ondan sonra demiş, dayısı demiş bu okulsuz kalacak çocuk, tekrar Selanik'e geliyorlar. Tekrar bir başka bir okula veriyorlar. Babası sağken
Çok duygulanıyor ve bazen ağlıyor okuduklarından da.
Tabii tabii. Tabii. Bak kız şimdi kitap aldılar okuldan. Kız Mehmet Akif Ersoy'un bizim şeyi yazan.
İstiklal Marşı'nı yazan.
Marşı'nı yazan. Onu kız okudu, ben ağladım. Kız hepsini okudu o kitabı ve okudu, ben ağladım. O çok fakir bir mahallede büyümüş. Babası da 14 yaşındayken ölmüş ve çok fakir bir devleri yanmış. Onları çok çok kız okudu, ben ağladım. Yeni kız karnı aldı, kitabını okudu, ben onu bile duygulandım aldım. Ben şimdi toplanıyorduk gelinler hep beraber. Ben bir şey anlatıyorum. Ay yenge sen nereden biliyorsun? Nereden biliyor birisi diyordu. Babası mı öğretti? Kitap okuyor da oradan biliyor.
Ama bazı şahıslar, bazı kişiler şimdi Atatürk hakkında bir sürü kötü şeyler söylüyorlar.
Çok kötü diyorlar. Halbuki ben sana okuyayım o kitapları. Atatürk kadar Müslüman bir insan yokmuş.
Evet, belki
Atatürk'ü sevmeyenler çok var. Atatürk çok dindar bir ailenin çocuğu. Annesiyle hoca olacak benim oğlum. İlla benim oğlum şey mektebe gidecek. Karı koca ayrılacak duruma geliyorlar, kavga ediyorlar. Annesiyle çünkü ders veriyormuş çocuklara, Kur'an dersi kadın. Zübeyde Hanım. Ama Atatürk'ün babasıyla okuyacak benim oğlum. Asker olacak, böyle olacak diyormuş. Yok annesiyle mektebe yollayacağız, şey yapsın. Hoca olsun.
Hoca olsun.
Öyle sonra neyse kandırıyorlar. Kadın rüya görüyor annesi. Bir tepsi içine Atatürk minarenin tepesinde. Oradan indiriyorlar, bak diyorlar okula giderse çocuk senin oğlun hep tepede olacak diyorlar. Kaç kişiye faydası olacak işte Atatürk'ün. Çok kitap okudum, çok hikaye var. Hep böyle anlatmak istiyorum ama çok <laughs> akıllı bir insanlar yok etrafımda anlatmak.
Dinlemiyor bile.
Ne, sen bana anlat, bana anlat. Çünkü ben Atatürk'ü çok seviyorum. Ben Atatürk'ü var ya böyle kalbimde seviyorum Atatürk'ü.
Sonra Atatürk bir gün okuldan gelince bir kalabalık görüyor kapıda. 7 yaşına birinci şeye gidiyor. Bir de bakıyor babası ölmüş kalp krizinden. 7 yaşında. Babasız büyümüş. Ondan sonra annesi onu işte okutuyor, okuyor. Karşı evde bir subay var. Hep ona seyrediyormuş camdan, bayılıyormuş onun elbiselerine. Amca ben de subay olacağım büyüyünce, ben de subay olacağım ve hakikat subay olmuş. Manastır'da okumuş liseyi. Biliyorsun o askeriye gittim ona oraya da.
Gittim, ziyaret ettim.
Gittim, ben de gittim ziyaret Aa, Ben Almanya'ya gittim, Belçika'ya gittim, Fransa'ya gittim.
Sen de gittin mi? Ne zaman gittin? Bu Atatürk'ün bu askeri liseyi okuduğu okulda manastırda ne zaman ziyaret etti? Ne zaman gittin?
Kaç sene?
İlkin bir kere çok sene evvel.
Çok yıllar.
Mesela 95'te. İlk 95'te gittim ziyaret ettim.
İlk 95'te mi gördün o okulu?
O okulu 95'te çünkü gitmiyorduk da eskiden.
Heyecan var mıydı okula gittiğinde?
Çok çok çok. Bu çocuk da gitti. Bu da gördü onun da Atatürk'le orada resmi var. Hani şeyi var orada Atatürk'ün.
Heykeliyle.
Ve Atatürk orada askeri okulunu bitiriyor. Ve çok böyle sevilen bir Atatürk aslında diyorlar ki Makedonlar bizde Makedonya'da doğdu. Ama ablası diyor ki ben annemden biliyorum Selanik'teki evde doğdu.
Bizim Arnavutlar da bizden olduğunu dedeleri oradan gittiklerinde bir köy hatta var onların sülalesinin ismini taşıyan.
Aha. Tabii çünkü Manastır'da babasının evi var şeyde Devre'de.
Kocacık'ta var.
Aha, Kocacık'ta mı nerede işte?
Ama bizim Pogrades, Libraj taraflarında Arnavut bölgesinde onun dedelerine eskiden hani böyle Atatürk'ün dedesinin aslında yaşadığı ev var.
Aha, Arnavut şeyden tarafından ya.
Şimdi Atatürk aslında herkese hoşgörülü davranmış ve bilgili davranmış.
Çok. Çok çok çok. Şimdi burada da şey yapıyor bu Sabiha Gökçen Havaalanı var ya. Bursa'da bir gün bir şey yaparken bir subay alıyor yanına bahçesinde oturtuyor. Çay ikram ediyor ona. Ve çoluk çocuk Atatürk'ü göreceğiz diye tellerden bakıyorlar. Çağırıyor çocukları Atatürk. Çok seviyor çocukları. Geliyor Atatürk bunlar kim diyor. Bu diyor benim kız kardeşim diyor ama annem babam öldü diyor ben buna bakıyorum diyor subay. O da teğmenmiş o çocuk. Sen bunu diyor sen işine bak diyor bu çocuğu ben vermem bak büyüteyim diyor. Sonra daha kaç tane kız alıyor Atatürk? Tek bir oğlan alıyor. 5-6 tane kızı var. Hepsini okuyorum onları. Oraya hepsini evlendiriyor, okutuyor, evlendiriyor onları bak düşün. Atatürk. Sabiha Gökçen de illa avacılık. O da kısa boylu tıknaz bir kız ama cesur. Sen diyor avacı olacaksın ve Sabiha Gökçen soyadını ne Atatürk koyuyor ona. Sen göklerde olacaksın diyor. Ama hiç Atatürk uçağa binmiyor.
Biliyorsun değil mi onu? Atatürk uçağa binmiyor.
Anlat.
Neden binmiyor? Bir yerde bir orasını pek okumadım o kitabı. Ama toplantı var bir yerde. Biniyorlar uçağa, ilk bir deniyorlar bir uçağa. Tam biniyor Atatürk de binecek. Gidiyor birisi arkadan hop çekiyor Atatürk'ü. Binmesen merdivenden alıyor onu. Neden diyor? Binmesen diyor. Böyle içinden geliyor. Ve diyor ki Atatürk değil diyor, Türkiye'yi kurtarmadı. O adam kurtardı. Atatürk binseydi diyor Türkiye batacaktı. Tam biliyorlar onu, hem ölüyor o insanlar hepsi.
Ha, uçakta değil mi?
Uçakta düşüyor önlerinde uçak ve Atatürk uçağa binmiyor.
Uçak düşüyor.
Trenle gidiyor, yolculuk yapıyor her zaman.
Ha.
Sonra nasıl evleniyor Latife'yle, nasıl oluyor, nasıl büyüyor.
Keşke bir yolu olsaydı, ne güzel olurdu değil mi?
Çok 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 hem de nasıl. Sonra o kızları büyütüyor, evlendiriyor, okutuyor. Bir gün İzmir'e giderken yolda bakıyor bir çocuk 8 yaşında koyun otlatıyor. Hayvan otlatıyor. İn diyor bakalım şoföre. İn diyorlar. Ne yapıyorsun sen burada? Ben işte bir şeyler okuyorum diyor. Otlatıyorum hayvanları. Nerede oturuyorsun? Filan köyde. E buraya nasıl geliyorsun? Haftada bir eve gidiyorum. Kaç para alıyorsun diyor, bu kadar. E ben sana vereyim o kadar para. Yok alamam diyor. Neden? Kızarlar diyor. 8 yaş çocuk zayıf bir çocuk. Vereyim o kadar para ben sana, ne aylık veriyorlarsan. Ben kızarlar sonra bana nerede buldun o parayı? E, şey de diyor. Yok birisi verdi de yol gösterdim de ondan verdi de öğretiyor Atatürk onu. Bu duruyor duruyor kıyamıyor, parayı da istiyor çocuk. Hem diyor ki o zaman diyor bak ceviz topladım diyor, bu cevizleri alırsan diyor ben alırım o parayı diyor. Alıyor parasını, alıyor cevizleri. Öğreniyor hangi köyde oturuyor. Akşama yolluyor yaverlerini. Alın o çocuğun babasını da getirin buraya. Getiriyorlar. Atatürk'ü tanıyor çocuk. Ne oldu diyor babası. Ne oldu? Sen diyor tanıdın mı beni diyor. Tanıdım diyor. Sen bana para verdin, ben sana ceviz verdim diyor. Ben seni diyor çağırdım diyor. Gene ben sana aynı parayı vereceğim. Hatta bir 5'er kuruş daha fazla vereceğim. Benim hayvanları otlat diyor. Olur diyor çocuk, böyle yapıyor. Ben seni hayvan otlatmayacağım diyor. Kaya yapacağım diyor. O daha çok seviniyor. Ne kaya yapacağım ne hayvan otlatacağım, seni okula yollayacağım diyor. Okul yok, çocuğa okula git hayvan otlatıyor. 5-10 kuruş eve götürecek. Bak düşün 8 yaşında. Hemen alıyor onu, ilk işi etfale getiriyor Şişli'ye. Yatırıyor çocuğu, bir muayene ettiriyor. Ciğerlerinden şeylerden bakıyor orada. Sabah hem gidiyor gece muayene kontrol ediyor çocuğu. Oradaki nöbetçi sokmuyor. Yasak gece diyor, hastaneye girilmez. O tebdil şeyle gidiyor. Çağır doktoru diyor, soracağım bir şey diyor. Geliyor doktor. Tanıyor tabii doktor Atatürk'ü. Giriyor içeri, çıkarken tebrik ediyor kapıcıyı. Doğru şey yapıyorsun diyor. Doğru hizmeti yapıyorsun diyor. Sokmadın beni diyor içeriye. Yani rastgele giremez. Öyle onu alıyor o çocuğu, sonra büyütüyor. Teğmen oluyor çocuk, asker oluyor ve Atatürk'ün öldüğü gün o şeyi diplomasını alıyor.
Çocuk büyük bir subay oluyor. Atatürk'ün öldüğü gün Atatürk onu kaç tane çocuk okutuyor. Kaç tane iyilikler yapıyor. Okula gidiyor, öğretmen ders veriyor, hemen bırakıyor öğretmeni götürüyor. Yo diyor, sen benden büyüksün. Sen olmasaydın ben olmazdım diyor böyle. Değil mi? Öğretmen beni öğretti ki ben böyle oldum. Ve dua ediyormuş bir gün Sabiha Gökçen sade kızlara diyormuş gittiğiniz yerde benim haberim olsun. Yani gidiyorlar çünkü her bir yerlere. Atatürk demiş, gittim demiş, baktım elleri kalkmış. Allah'ım senin verdiğin zeka ile ben bu işleri yoluna sokuyorum. Senin verdiğin zeka, Rabbim sana sonsuz şükürler olsun. Dua ediyormuş. O demiş paşam ben seni demiş bu kadar dindar zannetmiyordum demiş Sabiha Gökçen. Boş ver sen demiş onlara bakma sen. İlla Allah'ın yolunu seyredebilelim. Sonraki o bizi Kur'an öğretiyor bizi çünkü. Nereye gidelim, nasıl gidelim diye. Kur'an'da her şeyimiz var. Atatürk öyle bir insanmış ama çok çok o kadar seviyorum okumayı. Hep bak bu kız bana benziyor, oğlan da bana benziyor. Bu benim oğlum.
Şu an 70 yaşında, 77 yaşındasın ve hala okuyorsun.
O, bak şimdi gidiyorum doktora. Katarak ke sytë të, të bësh operaci. Ama unë nuk boj, nuk bën, thom, e unë shoh, thom, në gözlük i thom, jo nuk tap njerë, bon ameliyat pastaj, bon me operaci. Shkova t'i shkruj ato, tha se nuk bësh, teze tha mos biesh. Jo, thash, unë Kuranin e këndoj, thash pa gözlük. Po si e këndon, tha i tjetri doktor. Dur të të shoh më pak. Po tha ke të dytë ke ama, ajo katraku tha për të më të shohsh, një ca nokta të bardha ke sytë. Ma tersun e shoh, ti nuk ke ata që duhen ameliyat të të bëjnë. Gjithë njerëzit tha, i mlodhën i bën tha ato emeklit ameliyat. Tha. A doktori ashtu na dëftej, boshte nuk po pak e këndoj ato receta të vockla ato gjaja ti këndoj. Gözlük nuk me se unë e mësoj me gözlük isha e mësume. Gözlük isha më përpara, është ishte. Yani gjithë shumë kam merak t'i këndoj, po dini kitaplar. Që nuk kemi neve, që gjithë Allahu na ka i dëfti këto vise, këto punët. Deshim që shkojmë në haxhillëk me burrin, në uçak nuk ju. İkisi de fesat. Amerikan fesatlar uyuyor. Hemen fışır fışır ben tabii gazeteyi çevire çevire okumaya çalışıyorum. Hemen cici oradan kaldır kaldır. Yeter ama dedi, bütün gün şıkır şıkır o gazetelere uykumu açtınız dedi. Biz hemen saldık ikimiz gazeteleri yere. Biz salınca Sami amca ile ikimiz.
Yok, Sami amca.
O yatağında oturuyor, ben yatağımda. Onlar ikisi zıbarıyorlar ama nasıl sinirli ikisi. Yeter cici dedi, şır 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 yaptınız dedi, biz de uyuyamadık. Hemen biz gazeteleri attık yere böyle. Onda bu sefer biz sustuk diye cici bir gül. Dedim Sami amca kim yaptı bu belayı senin başına?
Annem diyor, annem buldu.
Eyvah eyvah.
Hangisi daha büyük, Cici mi, kocası mı?
Kocası.
Kocası.
Bayağı fark var aralarında.
Kocası galiba 21 doğumlu mu 22 doğumlu mu?
Bir yaşındayken gelmiş manastırdan buraya.
Bir yaşta gelmiş. Evet, orada doğmuş onlar.
Geçen Kahvede öyle dedi.
Çarnabes'te.
Hangisi şey gözü görmüyor, kulağı duymuyor?
Ya yo cici çatlama yok kuna.
Ha, Karısı değil mi?
Karısı görmüyor.
Ama hiç Görmüyor diyor, kulağım duymuyor.
Görüyor da kulakları hariç.
E bak duydum ben dedim sen de.
Sabahattin amcayla yakın değil mi onlar?
Onlar amca çocukları.
Sabahattin küçük onun.
Amca çocuk.
Peki şimdi sen bu işi biliyorsun.
Ay bak şimdi gene.
Şimdi bak bir şey soracağım sana. Şimdi Nebi. Nebi'nin kardeşi kim?
Nasıl yani?
Nebi dedenin.
Yani Nebi dedenin kardeşi kim? Abdi'nin babası.
Rahman.
Abdi'nin.
Abdi amcanın babası.
Abdi canım.
Öbür kardeşi Sami ablanın.
Ha, onun isimleri ne hadi bakalım.
Hadi.
Kim hadi bakalım? Sadece bir Nebi mi var?
Nebi değil. Nebi, Rahman, Yunus.
Tamam.
Onlar hepsi üç kardeş gitmişler şeye. Yunus şeylerin, Abdi amcaların babaları.
Ha Yunus o.
O Yunus.
Yunus.
Zülal'ın babası Nebi.
Nebi.
Sabahattinlerin hani Tevfik amcanın, Rahim amcanın babaları da Rahman.
Rahman ha, dedesi.
Rahim amcaları.
Peki şeyi biliyor muyuz?
En büyük
Nebi'nin babasının ismi Aydın.
Aydın.
Daha öteye
Aydın'ın da 8 tane kızı varmış. Bak Ali Ala'nın takımı da oradan geliyor işte.
Ha.
Ya, Eşref abi, Meryem ablalar oradan.
Ama biz daha
Aydın'ın büyüğü Yusuf mu?
Bulamıyoruz.
Aydın'ın büyüğü Yusuf mu?
Onu bilmiyorum.
Bilmiyoruz onu.
Aydın'ı biliyoruz.
Şey çıktı ya, devlet
Yunus işte o başka. Ama ondan daha büyük.
Aydın'ın çocukları Yunus.
Çocuklarını sayıyorsun.
Ha, Aydın'ın çocukları Yunus.
Ha, Yunus varmış bir tane.
Rahman.
Bu Rahman şeyin Rahim amca bu Abdi amcaların babaları işte. Nebi dede bir de Rahim amcanın.
Yazmak lazım. Bunu sen yaz. Sana vazife veriyorum.
Üç kardeş
Ağaç, soy ağacı.
Tamam, bunu yazabilir misin?
Ama çıkıyor bu var ki. Devletin arşivlediği şeyde bu var. Ve Aydın dedeye kadar var.
Şakir dayının annesinin bile ismi çıktı.
Aydın dedeyi ben görmedim ki. Nebi yazıyor sadece.
Var, var, var. Biz bulduk var.
Bak Şakir dayının hani Salih annenin annesini de ismini yaz çıktı şeyde internette.
Evet, hepsi çıktı.
Şerife'ymiş. Fevzi'nin
Ha onu yazıyor. Ama şeyle bu. Ağız beyanıyla.
He, onu
Onların sağlığında seçim olmamış. Ona sormuşlar.
Aydın dedenin kızları bir tanesi Salih Ala'nın annesi.
Ağız beyanıyla.
Eşref abinin Meryem ablanın annesi.
Bunu kayıt olduğunda.
Onlar oradan akraba.
O moj Shqipni, e mjera Shqipni, kush të ka qitë me kryni.